Evet, merhaba arkadaşlar. Güzel bir eser yine Ah Yalan Dünya. Dört dörtlük eserimiz. Bir bozlak dizisi. Si'ler bemol olacak. Başka da arıza sesimiz. Evet, bir de re bemol var. Do diyez, re bemol. Şunu kullanacağız. Orta tel sekizinci perde. Başka da arıza sesimiz yok. Hadi bakalım. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 es, do, re. Re derken hemen do diyez veya re bemol. İki do'yu kullandığım için ikisine do do demiyorum. Buna re olarak aldım. Zaten notada da re'nin hemen yanında B işareti var. Bemol anlamına geliyor. Do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do, es, re, do, do, si, si, la, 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 la. Röpriz var, başlatıyor. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 es, do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do, es, re, do, do, si, si, la, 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 la. Devamında do, re, do, re, do, re, do, si, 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 do, si, do, si, do, si, la, la. Buranda bir dönüşü var. Do, re, do, re, do, re, do, si, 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 do, si, do, si, do, si, la, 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 la. Şana inerken bir geçiş kullanmışız. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la dedikten sonra bir la karar. Burayı sadece olarak da kullanabilirsiniz. Ve orta telden do'yu da kapatıp komple de alabilirsiniz. Tekrar alayım bunu egzersiz kısmından. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la diye şana indik. Buraya kadar ben en baştan bir alayım. Tekrarını yapmayacağım. Tekrarlar uzamasın diye komple bir alayım buraya kadar bir geleyim, sonra şana da geçelim. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 es, do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do, es, re, do, do, si, si, la, la. Do, re, do, re, do, re, do, si, si. Si, do, si, do, si, do, si, la, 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 la. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la. Burayı bir daha alayım. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la. Dedik şana gireceğiz. Es, bir bakayım şan kısmı. bir, iki, üç, dört, beşinci portenin başı şan yazmışım arkadaşlar. Notu da görürsünüz. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Akort do diyez. Nasıl bağırıyorum değil mi? Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Buranın dönüşü var. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Devamında es, la, si, la, sol, sol, fa, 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 sol, la. Bir daha alayım orayı. Es, la, si, la, sol, sol, fa, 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 sol, la. Es, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 mi diyor. En başa atıyor. En başın aynısını röpriz olan olarak altı notanın altına yazmışım zaten. Ben şan kısmından alayım arkadaşlar. E, devamında çalayım, tam olmuş olsun. Hatta egzersiz iniş kısmından alayım. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Es, la, si, la, sol, sol, fa, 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 sol, la. Es, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 mi. Es, mi, fa, mi, re, re, do, do, do. Es, mi, re, re, do, do, si, si. Es, do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do. Es, re, do, do, si, si, la, la. Tekrar var. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 do. Es, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Es, do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do. Es, re, do, do, si, si, la, la, la.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni görünce mutlu mu sandın? Yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünyada. Vallahi sözler de tam doğru mu bilmiyorum. Yani sallamış da olabilirim, kusura bakmayın. Örnek verdim okuma için. Yani sesim çok da güzel değil. Hadi görüşürüz. İyi bakın kendinize.